Arzum Hocam, program bitmeden şu dolarla altını bize yorumlar mısın? Ne olacak onlar finansal açıdan?
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Altını olanlar, şu anda altın biraz düşüşte. Zannetmesinler ki altın tamamen düşecek. Önümüzdeki süreç 2026'nın sonu ve 2026 yılı değerli emtialarının yükselişine biz yine şahitlik edeceğiz. O açıdan altın yani 2026'yı da tabii ki de bulacak.
Ne zaman hocam altın? 2026. 2026'yı bulur mu? Ben daha erken düşünüyordum da o yüzden.
Yok yok, hayır. Yani altın zaten şu anda bir düşüş, geriye bir kendisini aldı, volatiliteler oldu altının onsunda, gram altında o kadar değil. Ama global olarak efekte dolarizasyonu biz zaten görüyoruz. Globalde biraz dolar değerini düşürmüştü. Şimdi biraz yükselişe geçti. Ancak ilerleyen süreç içerisinde baktığımızda altının ve özellikle de gümüşün rasyo olarak daha fazla yükseleceğini Haziran'dan sonraki Temmuz ayında biz daha fazla görebiliriz.
Genelini de görün arkadaşlar.
Dolayısıyla altını olan, gümüşü olan sakın tutup da bozdurmasın, satmasın. Çünkü daha fazla değerlenecek. Akabinde platin, paladyum bunlar da aynı zamanda değerlenecek olan emtialar.